Arkadaşlar ben Ahmet Yağız. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz ama kol güreşi simülatörü. Arkadaşlar bayağıdır Roblox videosu gelmiyor. Yanımda Yiğit var. Hoş geldiniz.
Osmanlı tatlık ama
Arkadaşlar şimdi biz böyle karakterler aldık. Buna bir tane adam aldı. İyi ki de verdi Yiğit. Şu şampiyonu yeniyor. Çok kolay arkadaşlar. Şimdi öbür bölümüne gel. Okuldan kaç gel. Hop. Buraya geldik. Burada da ben bir şeyler yaptım bayağı arkadaşlar.
Ama ben daha küçücüğünü yenebiliyorum.
Arkadaşlar Yiğit daha gör. Yani çok biraz kötü. Şu an ben biraz takas gönderdim.
Bana abi ben sana takas yapacağım.
Evet tamam. Pele böyle böyle takas kabul et. Evesin iki ya. Oha oha. Abi ben sana şey vereyim. Şundan şu.
Oha.
Lütfen kabul et ama dua edin arkadaşlar. Abi ne olur. Abi ne olur. Bacağını öpeyim ne olur be.
Bu en
Ya abi ya sen nasıl bizi yer?
Abi ben sana vereyim mi? Evet dedim. Al.
Bekle, yeni bir tane sözüm var.
Al.
Yok yok. Bekle.
Ama sana bir sonra vereyim, tamam mı? Okey. Oha. Bu kaktüsü var okey.
Evet.
Çık.
Kanka benim ondan. Tamam ben böyleyim arkadaşlar. Ben şu sarı dinozorlu olanlar 7 geldi mi? Aşağı in kanka.
Ama bende mas.
Ha geldi.
Ama bende mas yok.
Kötü denetçi. Diye biri varmış bende.
Nerede?
Nerede lan? Ha bak şu. Heh. Arkadaşlar ben şöyle becerikliyim. Şimdi yeni bir yer geldi böyle diye. Holland Elephant. Yani buraya gidiyorsunuz. Bakın tam biraz şeker var şurada. Görürsünüz.
Ve annesini çıkarken
Tam şurada arkadaşlar. Bir de şurada var. Takasın altında var. Şimdi şuradayım.
bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bir de burada o şekerleri biriktirdiğinizde şeyler var böyle yumurtalar. Yumurta açalım isterseniz. Aa. Ne? Ne?
Bu ne? Ötesi bu ne? Annesi daha düşü bu.
Ya ne bileyim.
Tamam, ben ama sen kocası çıkacağım.
Şimdi arkadaşlar gidelim. Yani buraya geldik. Şimdi burada biraz şey kasayım. Bunlar çok güzel veriyor. Hop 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 hop. Oy oğlum. Çok iyi veriyor.
Oha. Çok iyi bir ama çok iyi.
Arkadaşlar bunda bir şey kaçı yenebiliriz. Yani Ragua'yı yenebiliriz.
Yiğit daha siber polisi yeniyor.
Ama yenemiyorum.
İkinci olan var ya burada, onu yenmeye çalışıyor. Yeniyor kolay.
Yendim. Ama süper polis.
Prestij sakın. Bakın sakın şuna tıklamayın, hesabınızı sıfırlıyor. Tıklamayın lütfen. Ya tıklamayın. Ben tıkladım, hesabı sıfırlanıyor yani. Ama evciller sıfırlanmıyor. Sadece şu güçlerini sıfırlanıyor. Ve şuradan becerikli. İlk başladığınızda noob yazıyor. Sonra noob yazıyor. Sonra biraz bir şeyler oluyor. Yani değişiyorlar. Uf. Oy arkadaşlar bakın ya. İyi ki de o adamı çok sevdim. Adamın adı neydi bilmiyorum. Şunu yenebilir miyim? Yenerim herhalde.
Ama
Aa bak yeniyorum.
evet.
Parçalayıcı dog.
Ben partini daha yenemiyorum.
Bu Raguai.
O beni çekerse.
Raguai'yi yenemiyorum. Bunun için 5 dakika beklesem teklerim yani. Öbür bölüme geçeceğim biraz daha.
Birisi beni tamam evet dedim.
İyi sen de biraz kas.
Yok yok biraz bir desi takas etmemi dedi.
Biraz şöyle 5 dakika bekletmeyelim. Arkadaşlar bayağıdır Roblox videosu gelmiyor. Ben de çekeyim dedim. Bakayım neler gelmiş. Hop.
Ha, bu çok düşük.
Günlük güncelleme yok.
Bu da çok düşük. Bu da çok düşük.
Kol ver, kol ver.
Bu da çok düşük.
Lan!
İki.
İyi de takas ediyor Yiğit.
Hı. Oğlum kolda benim çok güzel bir şey var ama.
Arkadaşlar Yiğit ben daha güçsüzken Yiğit bana biraz evcil hayvanlar verdi değil mi Yiğit?
Hı.
He, o bana vermeseydi ben şu an kadar yapamıyordum. Ben de ona verdim değil mi?
Hı. Evet evet evet.
Arkadaşlar böyle bir tane bakın oradaki şey çoğalıyor ya. Bunları alın arkadaşlarınıza. Yani gelin arkadaşlar. Ben her gün oyun oynuyorum. Bu oyunda oynuyorum. Arkadaşlar bana isterseniz yorum yapabilirsiniz.
Sesimi Oha.
Ne zaman oynayacağız, saat kaçta falan. Yorum yapın, öyle oynarız. Ama ben yapmıyorum. Arkadaşlar bana söylerseniz ben direkt okey derim.
Arkadaşlar buradan kat yak geçiyorsun. 5 saat bekliyorsun.
Hayır, o çok az.
What? 10 10.
Şu 10 like gelir arkadaşlar inşallah.
Hı.
Bak yeniyorum ben.
Oha. Bu senin biliyorsun. Yeniyorsun ama çok birazcık çok uğraşıyorsun ama.
Evet, otomatik savaşa tıklarsam olur. Hadi hadi Rubai.
Ya.
Kaç? Oha 1 milyon verdi.
Şaka.
Gerçek.
Oha.
Reguai.
Sen de ben de bir şey.
İki tıklamalı oynuyorum. Yani çok azıcık daha yapsam.
Oy.
Tamam. Yenileyim bilerek. Arkadaşlar bir sonraki videoda Brawl Stars videosu gelecek ama tek.
Hı hı.
Ya da başka bir Roblox oyunu oynayacağız.
Evet.
Otomatik.
Otomatik.
Yiğit ben çok hızlı kastım.
Ama ben bir oynuyorum. Ama ben bir yasada oynuyorum ama.
Arkadaşlar Yiğit bilgisayardan oynuyor.
Bir şey
Ya sus ya. Arkadaşlar bundan sonra başka bir Roblox'lar da çekebilirim. Tamam bu kadar yeter. Biraz daha vuralım. Hey tamam 50 yeter ya şimdi. 20 milyon kazanma. Yok otomatik savaş. Ya da yok yenileyim. Otomatik savaş. Gogoay. Arkadaşlar bu beni önceden çokla çekiyordu. Ben şu an yenebiliyorum kolayca. Roguay diyor. Arkadaşlar siz bana nasıl Robux kazanmasını gösterin arkadaşlar. Ben de söyleyeyim bana, ben de kasayım. Sonra daha iyi videolar gelir. Değil mi Yiğit?
Hı hı. Ben daha push'u
Arkadaşlar Yiğit Siber Suikastçı'yı yenebiliyor.
Dur
Üçüncü var ya işte göster.
ben de üçüncü bir yeni bir oynamakta.
Kanka bunları direkt yendi.
Yeni.
Şey benim tam yanımdaki.
Hı hı. İyi mi? Daha saat düş kişi bana. Ama ben onu
Yiğit'in Ragoai'den Yiğit 38 bin 38 nokta 38.6 bin. Roguai 36.2 bin. Ondan güçlü.
Nice.
Son bir öbür bölüme geçeceğim Yiğit. Bunu da yendim mi? Bitiyor. Hadi hadi hadi. Oğlum ne bitmeyen Roguai'ymiş bu. Tamam Yiğit bay bay.
Bye bye.
Bak. Oha lan burası daha değişik.
Ay, sen de 20.000 demişsin.
Oha.
Ben de orada bak.
Burada otomatik savaş. Kakao böreği. Oha. Ama nasıl bir güç? Kakao böreği. Bekle.
Ama on çok düşük.
Oha lan kakao böreği yani.
Bunda ben
Otomatik yok.
oha.
Otomatik Kraken box. Pa. Oha. Tamam abi zaten beni yendiğim belli. Burada petleri merak ediyorum. El gücü. Uf. Yap abi yap. 1 1 25
Ben otomatik
5 20. Buradaki uf.
oha.
7 yana geçelim biraz. Buradaki petler nerede abi? Pet yok mu? Yumurtalı. Tamam.
Beni de otomatikten.
5 3 1 15 en iyisi. 5'i yeni alabilirim. 5'te ne veriyor abi? Acımasız başka. Bu ne? King Wing gereksiz. Civata. Lan civata burada mı? O bende vardı. Bu para. Yakut.
Ben biraz da koyacağım.
Frank. Aa. Orada Frank var bakın. Pembeli olan, kırık olan. O. Arkadaşlar şimdi yedi yana gidelim. Bakın burada biraz takas edelim. Ay kabul etme.
Hayır.
Ya veremiyoruz. Ben biri. Lan. Ne verdi o?
Hiçbir şey vermedi. Oğlum dönmüyor. Kırmızı canavar ver.
Evet ya abi. Yok.
Bana ona bir tane daha verebilirsin mi?
Kol. Niye kol takmıyorsun diyenler, ben takmak istemiyorum. 500. Yok. Geç kanka onu. Yok. Yok yok. Asla asla. Kanka o dinozoru onlar yeter mi diye düşünüyorum. Al şunu vereyim. Lav kaplanı. Okey. Başka şu. Bir de şunun imkanları var gitsin. Okey mi?
Yetmez diyor abi. Al abi şunu. Ne verdi? Benden biraz daha bir şey it. Şu. Yok yok abi, it olmaz. Başka bir şey ver. Kol verdim mi lan ben?
Oha su.
Vermiş. Filiz. Abi şu dinozoru verince bak havalara uçuyor. Bakın dinozoru verdim. Bakın. Yok kanka başka. Allah Allah. Free. Takas tekrar istiyorum lan. Öbür dünya nasıl dönüyoruz abi? Free. Ver. Yok. Değiştir şunu. Kol ver. Al sana renkli kol. Kol ver lan. Free 285 kimse bana yorumlarda bildirebilir arkadaşlar. Ha, o kolu geç kanka. Kolu geç. Başka kol ver kanka. Kanka başka kol ver. Neden okuyor? Yok. Kanka sen başka bir şeyler ver. Kanka.
Oğlum abimin sinir etmesin derim. Hav.
Kanka ne? Düşüş. Oraya nasıl gideceğiz?
Abi zamanla bir tane bunda verebilirsin mi?
Burası nere? İmkansız.
Abi sen de bana bir tane bunda verebilirsin mi?
Ya bir sus ya. Yuh.
Neden?
O ne?
Ben bir daha bir kat daha açacak.
Gidelim. Yok kanka arkadaşlar bu oyun zormuş.
Yok. Beni yendi. Ondan başlangıçtaydık. Nerede? Coco deniz kızı. Arkadaşlar bunun Barbie'de şey oynayan oyun değil mi lan? Ve balina vardı ya. Yüzme oynayan ondaki değil mi? Oh neler var ya. Otomatik antrenman. Arkadaşlar bunda bayağı bir şeyler kazanıyor. Yiğidin gücü.
Ya onu yenmeyeceğim. Ben onu yeniyorum zaten. Ama biraz çok zor yeniyor.
Tamam arkadaşlar. Şimdi öbür yere gideceğim. Oraya nasıl gidiliyor ne? Oraya gitmem, oraya gitmek için uzay sporuna sona göre de uzay. Buradayım Yiğit.
Da yeni bir otomatikten. Ama biraz çok uzun sürüyor.
Gel biraz daha kas.
Dur bir tane
Ben kol taksam ne olur?
O sana kod çekeyim.
Oy. Arkadaşlar kol taktım. Hızlandık böyle. Bakalım. Şuraya geçecek. Öyle park.
Yeniyorum, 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 yendim.
Uy.
Oha. Ama biraz çok uzun sürüyor tabii hadi.
Allah Allah Allah. 288 çıkar. Ya geç çıksana. 287.
Ama ben pis yapacağım.
Kaç tane oynayalım
Ama ben öbür bölümü değişmek için uyuyorum ama.
<laughs> Biraz daha takas isteği göndereyim. Bir kabul etme ya.
Zaten hayır diyorum.
Uy, hepsi açık aferin.
Sen de herkese hayır diyorum.
Ne veriyor? Ne verdi? Mal. Kanka şunu yok edeyim. Sana şunları vereyim. Sen bu işi ben ne olur. Kabul mü? Gönder al. Ne olur bacağını öpeyim. Ne olur.
Please, please, please.
Olur mu?
Oha. Ama dişime baksana abi.
Yok. Olmaz. Geç şunu. Geç. Bu şeyi istiyor şunu.
Şimdi ver lan biraz daha. Al şunu. Ne veriyorsun? Bekle, hepsini versem ne diyor? Tamam, bayağı kastık. Ben biraz takas edeceğim.
Dur yenmeme kaybettim otomatikten.
Heh.
Hiçbir şeyim yok otomatikten.
Hadi. Heh, hoca hoca.
Ve otomatik.
Takas kabul değil.
Ve tantisi otomatikten yeniyim.
No, kaplanı. Yok. Bak. Kol ver bana, kol. Hücum diyor. Kanka kol ver. Al sana şunu. Lan adama fakirden acıdım. Kanka al sen şunu.
Kanka sen onu
Şunu vereyim. Kanka ondan sana vermem vereyim. Şunu.
eksik ya ama.
Bekle, sana kol vereceğim. İyi de tamam, gel bölüme geçebiliriz. Hadi gel.
Dersem dur. Bir tane onun otomatikten çık.
Hadi.
Çıktı çık çık. Bir sonra sen beni sen de geçtim. Daha yeni derdim buraya.
Hı.
Yes.
Kanka şundan bir tane.
Bu dakika çok uğraşmıştım ama. Abi dur, ben bu en sonuncusunu bir yenmesi.
Kanka onun yerine yani ben sen ölürsün. Ay konuşamadım da.
Oha abi sen kazandın. Titamiyeti yaptın. Sen de onu yeniliyor.
Lan bu adam çıplak sapık. Sapık oldu sapık. Ben buradan biraz daha
Ama burada pet var mı? Pet pet. Pet.
Petler çok pahalı.
Nerede?
Gel bak burada.
Pet pet. Heh, gördüm.
3015.
Kaç?
Acımasız. Acımasız.
Oha 5K.
Suyuncu. Somer. Pink.
Abi ben öbür tarafa geçiyorum, orada kaşık diyeceğim.
Acımasızın. Kanka azmış. Kanka hucuncu nerede? Hucuncu. Hucuncu yok mu lan? Selena Selena. Neredesin götümden? Selena. Kanka şunu vereyim. Selena niye çıkıyor?
Ben kasa. Abi sen de burada otomatik.
Hadi gel. Gel, sen neden oradasın?
O ne de şu ben pit açacağım. 13'ten bekliyorum. Bunu açacağım.
Hangisi? 25 alıyor ya mama.
Param yetmiyor ama.
Geçtim. Çocuğum ya.
Bu o
Ben biraz spor yap.
benim seti 2 2.
Otomatik antrenman. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? Oo.
O kaç?
23 dakika. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. O zaman ya da yok, gel gel Yiğit, hadi yanımıza gel.
Tamam.
Ya ne oluyor?
Tamam, ben seni yeni. Tamam ya.
Hadi.
Düşecek lan onu.
Hadi gel.
Tamam.
Kapanış yapalım. Ya ne oluyor?
Hadi.
Gel. Gel yanıma mal, arkana bak. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videodan bay bay arkadaşlar. Bay bay ve görüşürüz.